Yılbaşı dediğimizde birçoğumuzun aklına ışıl ışıl süslemeler ve keyifle hazırlanan yılbaşı sofraları geliyor. Biz de Denemesem Olmazdı da bu hafta sizler için keyifli bir yılbaşı pastası ve kapı süsü tasarladık. Deniz, çok teşekkür ederiz önce bizi bu çok keyifli dükkanda ağırladığın için.
Ne mutlu bana, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Seninle bir kapı süsü yapacağız.
Evet.
Ama bunu konuşmadan önce eminim yeni yıl öncesinde çiçek hazırlıkları yoğunlaşmıştır. Belki masalarında kullanmak için insanlar böyle kapı süsleri için ne gibi hazırlıklar yapılıyor? Hani masalarımızı neyle süsleyebiliriz ya da belki hediyeler, ne tarz çiçekler kullanıyoruz bu dönemde?
Ee, kapı süsü zaten bildiğimiz bir şey. Aslında geleneksel.
Evet, şimdi konuşacağız. Aslında bilmiyoruz.
Evet.
Bunda da çok farklı malzemeler varmış.
Kon var.
Soracağım sana.
Konuşacağız, hatta yapacağız seninle yeni bir tane.
Evet.
Ee, aranjman yapıyoruz. Ahşap kutularımız var, renkli renkli. Ee, aranjmanları e, o tahta ahşap kutularımızda da yapabiliyoruz. Yoksa ellerinde olan e, herhangi vazolara, altlıklara, e, ağırlıklı olarak çam dalları ve yılbaşı çiçeği olan kokina.
Örnek var mı? Bakabilir miyiz?
Tabii ki mesela hemen burada bir tane gösterebilirim.
Tamam.
Hazırda var. Mesela şu anda biz buna bir kutu şek yaptık. Ama bu tarz aranjmanlar istedikleri renklerde, mavilerle, işte goldlarla, kırmızılarla, yeşillerle, çeşit çok.
Hı hı.
Ee, koyacakları yere göre büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz zaten. Hatta seninle bir aranjman da yaparız. Küçük bir şey yaparız masada, evet, yemek masalarına ya da e, misafir geldiğinde sehpanın üstüne koyabilecekleri gibi büyük, boy boy farklı farklı aranjmanlar yapıyoruz.
Yapalım, evet, küçük bir şey. Masada kullanmak için belki.
Genelde burada mesela malzeme olarak işte e, bu aslında bildiğimiz değil çok.
Bu çok bildiğimiz, gördüğümüz. Bunun adı neydi?
Bu ilex. E, bu evet, bu farklı bir uzun dal şeklinde oluyor.
İlex. Hı hı.
Bizim bildiğimiz kokinalar. Kokinalar da hemen şurada var. Aslında çok benziyorlar ama küçük küçük toplarda bu yılbaşı çiçeği.
Ha, küçük küçük, evet. Daha da yoğun top. Hı hı.
E, kokinalar daha çok tercih ediliyor. E, yine bu tarz aranjmanlar. Yani farklı farklı dediğim gibi boylarla mumlar.
Bunun adı kokina dedin. Bu da ilex.
Bu da ilex. Hı hı. İkisi farklı. İleksleri genelde buketlerde daha çok kullanıyoruz.
Hı hı.
E, pamuklar kullanabiliyoruz. Yılbaşı, evet, e, çam dalları genelde canlı ya da yapay olarak farklı farklı insanlar tercih edebiliyor.
Kar efekti vermek için. Evet, çok güzel.
E, bazıları sürekli, mesela bu yapay bir kapı süsü, yapay dallardan oluşan.
Hı hı.
Ama biz seninle canlı yapacağız şimdi.
Bu e, ikisinin <clears throat> farkı, yani canlı ile yapı, mesela e, canlı bir çiçekten yaptığımız zaman bunu ne kadar kullanabiliyoruz? Ömrü ne kadar?
Yani e, çamın e, tipine göre değişiyor aslında.
Hı hı.
Mesela hani mavi ladin kullanırsak çok uzun ömürlü olabiliyor.
Hı hı.
Yani bir seneye kadar o e, kuruması tabii dökülmeden kalabiliyor.
Öyle, o kadar uzun.
E, ama yapaylar tabii ki ömürlük. Hani çok değiştirmek isterlerse alt malzeme kalıyor.
Hı hı.
Üstlerine getirip her sene değiştirebiliyorlar.
Süsleri değiştirilebilir.
E, isterlerse kendileri yapıyor, isterlerse biz yardımcı oluyoruz gibi.
Gelip burada yapma şansları da var mı peki?
Tabii ki var. Burada workshop da yapıyoruz. Hani biz e, toplu gruplar halinde workshoplar da yapıyoruz.
Hı hı.
Bireysel work- workshoplar da yapıyoruz. Ya da kendileri hani alıyor getiriyor. Kendim değiştirmek istiyorum deyip buradan malzemeleri seçip kendisi de değiştirebiliyor.
Kendi istediği malzemeyi kullanarak kendi zevkine göre bir...
Tabii ki de istediği gibi renklere, tasarıma göre. Şimdi sen hangi renk istersen seninle o renklerde yapacağız mesela.
Evet. Bunu kullanıyoruz, doğru mu?
Evet, e, saman o içindeki. Samanı, evet, samanı bağlıyoruz.
Bildiğimiz saman, evet.
E, üzerine de böyle streç filmle onu samanı iyice kapatıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra çam dallarıyla saplayarak.
Samanın altında böyle bir şey var mı? Ee, iskelet bir şey yok.
Hiçbir şey yok, hayır. Bir şey yok.
Hı hı.
E, ben hazırladım.
Bunu sen benim için hazır, çok fazla elimizi bulaştırmayalım diye.
<laughs> Çok uzun sürer diye.
<laughs> Evet. Hı hı.
E, simit şey e, köpük de kullanabiliyoruz bunun yerine.
İçine.
Evet, ve de ahşap malzeme de var.
Hı hı.
Bu da bir örnek ama bu bir müşterimin yaptığı, bana hediye ettiği bir şeydi.
Bu da çok şıkmış, evet. <laughs> Evet, çok güzel.
<laughs> Bu dallarla da yapabiliyoruz. Yani seçenek çok. Aslında bize alt malzeme sorunu hiç yok.
Hı hı.
Hangi alt malzeme isterseniz biz ona aranjman yaratabiliyoruz aslında.
Köpüktense ama herhalde bu dallar ya da saman daha doğal ve daha hoş bir.
Doğa doğal, aynen öyle ve kalıcı olacak bu da zaten. E dediğim gibi ne olur?
Evet.
Çam dalları yenilenir seneye tekrar.
Hı hı.
E, taze taze bu çam dalları, mesela bunlar gerçek çam dalları.
Hı hı.
E, kuruyana kadar zaten kullanabiliyorlar.
Üstündeki malzemeleri de dediğin gibi kendi zevkimize, keyfimize göre seçebiliyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Yapalım mı, başlayalım mı?
Yapalım hadi.
Yaklaşık ne kadar sürer? Yani hemen hemen ortalama bir kapı süsü yapmamız ne kadar zaman alacak?
Ee, yani yarım saat kırk beş dakikada tamamlanır.
Tamam. Tamam, hadi başlayalım.
Daha rahat saplayabilmek adına şöyle yaparak daha sivrileştirirsek daha rahat saplanıyor.
Hı hı. Ben onu ket bıçağıyla kesin elimi keserim.
Tamam, ben sana veririm o zaman.
<laughs> Tamam.
Sen saplayarak gidebilirsin.
Senin elin daha alışkındır, evet kesinlikle.
Tamam.
Bağlıya bağlıya.
Aha, doladım, düğüm attım. O şekilde gidiyorum.
Aynen öyle. Aynen, sonra da alttan misinayı bağlıyorum. İşte bitmiş hali bu mesela, böyle olabilir.
Çok güzel oldu.
Silikonlayarak, silikonlayarak. Mesela nasıl bir görüntü verebilirsin? Böyle bundaki gibi dağınık da olabilir, öbek öbek de kullanabiliriz böyle.
O çok şık mesela. Benim çok hoşuma gitti. Evet evet. Bu çok güzel.
O zaman dağınık dağınık kendi zevkine göre.
Çok hoş duruyor. Tamam.
Bence süsler yapalım, e, kozalaklar yapalım.
Kozalak, renkli kozalaklarımız.
Kokina kullanabiliriz.
Tamam.
Kokinaları ben e, sana kesip kesip veririm. Çünkü sen biraz onu batırırsın eline ve <laughs> gerçekten can acıtıyor.
Evet, şimdi o kadar kuru da değil.
Kokinanın e, özelliği de şöyle bir hikayesi var, onu da söyleyeyim. E, kokinaları biraz önce de söylemiştim, hani örerek yapıyorlar ve şöyle bir inançları var.
Evet, bağlı.
Bir yıl boyunca kalırsa eğer bu kırmızı bir şekilde işte mutluluk, huzur getireceğine, işte bol para getireceğine ya da ev alacaklarına inanıyorlar.
Ya öyle mi?
Hani böyle bir söyleyiş var.
Lütfen kalsınlar. Tamam, süper.
Ve kalıyor da var bu arada, bazılarının kalıyor da yani.
Süsümüzü bitirdik.
Eline sağlık.
Ay çok güzel oldu. Senin eline sağlık.
Evet.
Şöyle bir daha bir göstereyim. Çok güzel oldu.
Evet.
Bir asınca çok güzel oldu.
Şöyle asabiliriz.
Çok şık oldu. Dediğin gibi bunları istediğimiz gibi farklı malzemelerle, fazla renklerle yapabiliriz.
Renklerde, malzemelerle. Bu tam şu anda yılbaşı teması oldu.
Yılbaşına sayılı günler kala yılbaşı sofralarınızı renklendirecek harika bir pasta yapacağız. Konuğum Burcu Erkoç Hemer, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Programımıza bugün sen hoş geldin. Stüdyomuzda yapıyoruz e, pastamızı. Ama önce seni tanıyarak başlayayım. Ben şöyle bir detay vereyim. Profesyonel olarak bu işi yapmıyorsun. Butik olarak çalışıyorsun. Fakat senin pastalarını, kurabiyelerini yiyen herkesten <laughs> inanılmaz geri dönüşler alıyorum. Hatta benim kızlarım böyle seninkilerini tattıktan sonra artık benim yaptığım hiçbir şeyi beğenmiyor. Burcu'nun pastası gibi olmuyor cümlesini çok sık duyar oldum.
Ay ne güzel, afiyet olsun.
Bu mutfakla tanışman, çok teşekkürler. Mutfakla tanışman demeyeyim de bu pastacılığa girişin, hani bu hikayen, mutfak hikayen nasıl başladı?
Şimdi ben eee, Fransız bir diplomatla evliyim. E, dolayısıyla eee, her üç yılda bir dünyayı, dünyadaki şehirleri dolaşıyoruz e, görev sebebiyle. Eee, ve benim o zamanlar çocuğum yoktu ilk evlendiğimiz <laughs> zaman. Dolayısıyla tamamen eee, i- iş güç olmayınca sıkıntıdan, aynen.
Ve diplomat eşi olmak da çok zor bir şey. <laughs> Evet.
Eee, sıkıntıdan ne yapabilirim, ne yapabilirim? E, Bu e, o zamanlarda Cezayir'deki büyükelçilikte eee, kendi mutfağımda, evimin küçücük bir mutfağı vardı. Orada yemek yap- yapıp elçilik çalışanlarına eee, satmaya <laughs> başladım. Eee, baktım tutuyor, seviyorum da yemek yapmayı, Antepliyim ben. Eee,
A, o zaman Antep mutfağın da iyi midir? <laughs> Onu da sorayım. Bugünkü konumuzla alakası yok ama gerçekten mi?
of, <laughs> evet, evet.
<laughs> Süper.
<laughs> Emm, dolayısıyla böyle böyle yemek yapmaya başladım. Mutfağa zaten ilgim var dediğim gibi. Sonra eee, oradan Berlin'e, Berlin'de çocuklarım dünyaya geldi. Sonra Türkiye'ye e, taşındık. O sürede tabii ben çalışamıyordum ikiz çocuklarım olduğu için.
Hı hı.
Türkiye'deyken eee, eşim bana işte baskı yapmaya başladı. Hadi bir şeyler yapalım. Artık rahatladık. Türkiye'deyiz, kendi ülkendesin. Eğitim almak için tam zamanı, hani başka ülkelerde başka diller konuşuluyor.
Evet. Bir de çocuklara emanet edecek bir yer yok.
Aynen, aynen, aynen.
Burası biraz daha rahat tabii ki de.
Eee, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Hep böyle pastalara, böreklere e, ilgim vardı. Dedim ki o zaman pastacılık eğitimi göreyim. Profesyonel pastacılık eğitimi gördüm. Eee, belki hani yine evden bir şey yapıp e, satabilirim diye.
Hı hı.
Fakat yine tabii ki ikizler dolayısıyla hiç vaktim yok. Eee, yine de hani eşe, dosta, akrabaya, arkadaşlarıma yapıyorum, evet.
Yine de ara ara, evet, evet. Biz bugün krem tart pasta yapacağız, doğru mu?
Evet.
Ee, yılbaşı ağacı şeklinde olacak. Bir de zamanımız kalırsa ben onu çok istiyorum, vaktimiz kalırsa.
Evet, yılbaşına özel.
Bu çok e, zencefilli adamlar çok ünlü ya yılbaşında, yeni yıl döneminde.
Evet.
Bir de e, böyle çok hızlıca bir tarif alıp seninle ondan da yapmayı çok isterim. Önce pastamıza başlıyoruz.
Tabii tabii.
Malzemeleri e, sen tek tek söyleyelim.
Malzemeler.
İstersen şurada notlarında hani <laughs> kopya çekmek istersen elimizin altında olsun. Ben hepsini daha önceden aslında tartıda tarttım, hazırladım.
Şimdi
Bir izleyicilerimiz için bilgiyi verelim.
ee, bir yumurtamız var oda sıcaklığında.
Yumurtamız var, evet.
iki yüz gram soğuk tereyağımız var.
Bunun dolaptan çıkmış olması çok önemli değil mi? Çok vurguladın, soğuk olacak.
Evet, soğuk olması gerekiyor.
Tamam.
Ee, üç yüz elli gram unumuz var.
Un burada.
yetmiş beş gram pudra şekerimiz var.
Tamam.
Şu galiba, evet.
Şuradaki.
yetmiş beş gram badem unumuz var.
Burada.
Ee, bir paket de vanilyamız var.
Vanilya, şuraya bir paketi açtım. Bu da vanilyamız.
Bu, e, hamurumuz için gerekli olan malzemeler. Bir de krema hazırlayacağız.
Tamam.
Hamurumuzu hazırlayıp, e, dolaba yolladıktan sonra bir saat, otuz dakika bir saat arası dinlenmesi gerekiyor hamurun.
Onları da söyleyelim. Hamurun mu?
Evet.
Tamam.
E, kremanın malzemeleri de dört yüz gram labne peyniri.
Tamam, o şurada.
O şuradaydı.
Evet, dört yüz gramımız.
dört yüz gram sıvı krem şanti.
Burada.
Bunu da e, bulamam ben, sıvı, e, sıvı krem şanti nereden bulayım diyecek olanlar.
Soracaktım onu çünkü çok gördüğüm bir şey değil o, evet.
Buna e, whipping cream deniyor.
Hı hı.
E, aslında bildiğimiz krem şantinin şekerli hali, pastacıların pastalarda kullandığı e, şekerli krema.
Evde hazırlayamaz mıyız peki normal krem şantiyle?
Hazırlandığını duymuştum fakat nasıl hazırlandığını bilmiyorum. Şimdi yanlış bilgi <laughs> vermeyeyim.
Tamam, yani tarifte tam tutmayabilir, o yüzden sıvısını bulursak.
Evet. Ama hani profesyonel e, pasta malzemeleri satan e, herhangi bir marketten bulabilirler.
Tamam.
E, yüz elli gram pudra şekerimiz var.
Tamam.
Bir,
O da şu, yüz elli gram buydu, yetmiş beş buydu.
aynen.
Yani sosa kullanacağımız krema malzemesi olan şuradaki.
Tamam. Bir paket de vanilyamız var bunun için.
Tamam, o zaman şimdi hemen hamuru yaparak başlayalım.
Aynen. Tereyağını ısıtmamak için, eritmemek için soğuk koyduk ya.
Evet.
E, bunu böyle alıp parmak ucumuzla böyle minik minik, evet, böyle parmak ucumuzla unu yediriyoruz.
Ha, çok avuç içinin sıcaklığının gelmemesi gerekiyor galiba oraya.
İyice sarıyoruz, evet. Hava almasın, kurumasın.
Yarım saatimiz geçti. Hazırladığımız hamur dolapta dinlendi. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet. Şimdi bu güzel hamurumuzu, e, iki yağlı kağıt arasına yerleştirip güzelce açacağız.
Açacağız, tamam.
on beş yirmi dakika arası pişebilir.
yirmi dakika.
Şimdi yapacağımız şey şu. Makasımızı aldık. Şimdi bunun güzelce buraya oturması gerekiyor. Dolayısıyla hani taşıp da bunu yamultmaması için
Ağacı yamultmaması için.
bu hamurumuzun kabarmasını istemiyoruz.
İşte.
Dolayısıyla, e, minik
Hamurun kabarmasını istemediğimiz zaman
minik, e, havalandırma delikleri açacağız hamurumuza.
Burcu sen şimdi ikinci katını yapacaksın. Onu sana bırakıyorum hızlı olalım diye ama on beş dakikamız doldu.
Tamam.
Bir ağacımız pişti mi bakalım mı?
Alalım tabii ki.
Bir kere çok güzel koktuğunu söyleyebilirim. Değil mi? Çok güzel.
<laughs> Evet.
İnanılmaz güzel koktu. Onu tezgahın üstüne koyalım.
Şöyle ilk katımız hazır.
Tamam.
Tezgahı mı buraya mı koyalım? Buraya koyalım.
Buraya koyalım.
Burada soğusun.
Evet.
Önce yapacağımız zemine kremayı yapıştırıcı gibi, sıcak silikon gibi koydun.
Aynen. Aynen yapıştırıyoruz.